Değerli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım. Ben şimdi bugün bahçemdeyim arkadaşlar. Bahçe yapıyorum. Birazcık yoruldum. Ne mi yapıyorum arkadaşlar bahçeye? Bakın böyle domates fidesi ektim. Ee, salatalık, acı biber, salatalık, arkadaşlar maydanozlarım. Tekrar salatalık ve biberim. Evet değerli arkadaşlar. Buraya ormana gittim arkadaşlar. Toprak aldım. Bu bahçenin toprağı yok. Olan topraklar da ağacın kökünden toprakları tutmuş. Eştiğin zamanı toprak gelmiyor. Ben şöyle üç tane set şeklinde toprak yaptım. O toprakların arasına taşla beraber sınır yapacağım arkadaşlar. Sonrasında fasulye, kırk günlük fasulye ekeceğim. Domates, biber, salatalık, dolmalık biber. Şöyle bahçeyi güzelleştirmeye çalışıyorum. Daha buralar kazmayla otlarını eşeceğiz. Son durum nasıl olur bilmiyorum ama çok ekmeyeceğim arkadaşlar. Sadece şu, şu bölümünü yapacağım. Bakın burası bana yeter. Sonrasında çiçeklerim arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel güzel maydanozum yine çiçeklerim açmaya devam ediyor değerli arkadaşlarım. Evet. Burada küpeli çiçeğim var. Sonrasında şöyle geri geri geliyorum arkadaşlar. Evet. Bu sarı kısım arkadaşlar. Bu çok güzel açıyor. Açtığı zamanı daha daha yeni yeni yeşeriyor. Onun dışında gördüğünüz gibi çiçeklerim.
Susamışlar. Arkadaşlar su dökmem lazım çiçeklerime. Ortanca. Öyle işte arkadaşlar. Hemen hemen bir saattir, iki saattir bahçeyle uğraşıyorum. Çok güzel olacak. Arkadaşlar fasulyemi e, ne zaman dikeceğim? Suya koydum arkadaşlar. Islattım fasulyemi. Bir kavanoza koydum. Üzerine çıkası kadar su koydum. İçme suyu tabii ki, terkol değil. Şişsin iyice. Şiştikten sonra buralara dikeceğim. kırk günlük fasulyeyi bilen bilirdir arkadaşlar. Hemen çabuk döküp yememiz için. Neden öyle suyla beraber ıslatıyorum? Çabuk büyüsün, toprağın içinde beklemesin diyerekten. Sabırsızlıkla onun büyümesini bekleyeceğine hemen iki üç günde büyüsün diyerekten suyla ısladım. Evet, marulum arkadaşlar. Her sabahleyin gelip üç beş tane kopartıp ve kahvaltıda tüketiyorum. Çok da güzel oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Bunun bu kadar arkadaşlar. Bu Çengelköy salatalığı arkadaşlar. Hemen bu dökmeye başlar. Çok hızlı. Bu da sırık. Büyüyor yani, bayağı bir büyüyor. Şimdi ben bu saksıları buraya koydum ama toprağım akmasın diyerekten sınır gibi kullandım. Taş ekleyeceğim normalde. Buna yine tekrar Çengelköy salatalığı arkadaşlar. Aranızda bilmeyen varsa Çengelköy salatalığı diye alırsanız Çengelköy salatalığı e, çok erken döken bir salatalık ve çok da sık döker, yani çok olur. Sizlere de tavsiye ederim. Fidesini ne kadar aldım arkadaşlar? yedi buçuk liraydı tanesi. Bizim burada. Bilmiyorum sizin oralarda nasıl. Sizler de saksınıza salatalık büyütebilirsiniz. Dolmalık biber, acı biber gibi şeyler böyle saksılarda bahçenizde yoksa dikebilirsiniz. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Benimle kalın arkadaşlar.